Merhabalar, tekrar hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Talihsiz bir kaza geçirdiniz.
Evet, yani benim suçum yoktu. <laughs> Başta onu söyleyeyim. Park halindeyken sürttü arkadaş ama sürtme değildi. Yani neredeyse çarpma gibiydi.
Evet, tampon yırtılmış.
Ben görünce dedim herhalde yüksek hızda birisi geldi bizim arabaya çarptı gibi düşündüm. Yani ama arabanın o halini görünce tabii bayağı bir şaşırdım. Bayağı hasar vardı. Ben tampon falan gitti diye düşünüyordum. Neyse ki kaplama bayağı bir korumuş. Yani şu anda eski halinden hiçbir farkı yok.
Araç geldiğinde sol tampon çıkmış durumdaydı, ön tampon.
Evet, evet.
Dodik kırılmıştı.
Dodik tamamen kırılmıştı.
Yani tamponda çok ciddi sıkıntı var diye düşündük ama çok şükür PPF kaplamayı söktüğümüzde herhangi bir...
Evet, hasar vardı diye düşünüyorduk bize. Ha bir de araç yeni. Bayağı bir üzülmüştüm yani.
Evet.
İşte tramer kaydı olacak falan filan diye. Ama Allah'tan hani kaplamayı değiştirerek yani eski haline tamamen hasarsız haline gelmiş oldu. Yani herhangi bir boyama yapılmadı. Tamponda bir işlem yapılmadı. Zaten değişim olmadı. Sadece kaplamayı yeniledik. Eski haline geldi. Ben o yüzden çok mutlu oldum yani.
Biz de çok sevindik. Sizin mutlu olmanız bizi de mutlu eder. Ayrıca sigorta acentesiyle de görüştük. İşlemi faturalı bir şekilde yaptık.
Evet. Evet.
Bu işlemden ötürü hiçbir şekilde maddi kaybınız olmadı.
Evet.
Ödemenizi de alacaksınız.
Ya mesela onu da sordum ben. Tramer kaydında da bu kaplama değiştiği yazıyor. Yani bir boya yapıldığı veya bir değişim yapıldığı yazmıyor. O yüzden de hani böyle bir hasar işte bir değer kaybı olmadığını düşünüyorum şeyde.
O zaman hiç yaşanmamış gibi görünüyor.
O yaşanmamış gibi <laughs> olduğunu umuyorum yani öyle görüyorum.
Çok bununla geçmiş olsun ya.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sevindik yani. Aracın zaten öncesi sonrası fotoğrafları var. Araç burada zaten gerekli görselleri aldık.
Evet. Çok ciddi fark var. Yani ilk gördüğüm haldeki o şokla şu anki rahatlama arasında gerçekten iyi bir şey oldu yani benim için.
O zaman kazasız belasız bundan sonra inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman ne diyoruz? North Garage'a getiriyoruz.
Evet, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Kaliteli, güvenli ürünlerle kaplamamızı yaparak araçlarımızı koruyoruz.
Yani biz çok memnun kaldık. Doğru bir karar vermişiz kaplama yaparak. Özellikle sen söylemiştin bu kaplama kalitesiyle ilgili de bunu çok yani daha kalın olduğunu.
Evet.
Hatta benim aklımda başka renk falan da vardı ama sen özellikle bunu yapmayı önermiştin. Hakikaten o haklı çıktın yani o çok faydalı oldu.
Vallahi haklı çıkmak iyi oldu. Yani aracınızda herhangi bir boya, değişim işlemi olmaması da bizi mutlu etti.
Evet,
Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz.
evet. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz. Güle güle güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler.